Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bebek patiği anlatacağım. Patiğimizi tabandan e, başladım. Artma işlemleri yaptım taban kısmında. Sonrasında Selanik modelini uyguladım. Ön kısımda kesme işlemi yaptım. Kesme işleminden sonra e, krem rengi ana kuzusu ip ile boğaz kısmını ördüm. Bu şekilde şirin bir patik ortaya çıktı. Patiğimiz altı ay ile bir yaşa rahatlıkla olabilecek ölçüdedir. E, krem rengi ip kullandım. Kırmızı e, renkli ip kullandım ve ana kuzusu ipim bu şekilde. Sizler istediğiniz renkte e, iplerinizi kullanabilirsiniz. üç buçuk numara e, şişle öreceğim ben. Şimdi örneğimizi yapmaya başlayalım. Krem rengi iple beraber taban kısmını öreceğim. otuz beş ilmek şişimin üzerine atarak başlıyorum örneğimizi yapmaya. Bu şekilde ilmeklerimi atıyorum. otuz beş adet ilmeğimi bu şekilde tamamlayayım. otuz beş adet ilmeğimi attım. Şimdi bir sıra düz olarak öreceğim. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bir sıra düz örgümü ördüm. Şimdi burada arttırma işlemleri yapacağız. Burada başta ilk iki ilmeğimizi e, örüyoruz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir tane arttırma yapıyorum. Şu şekilde ipimi çeviriyorum. Hemen şöyle şişime takıyorum. Bir tane arttırma yaptık. Burada e, orta noktayı bulacağız. Şu arttırmış olduğumuzdan e, hariç şuradaki iki taneyi sayıyoruz. Arttırmış olduğumuzu saymıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane örüyorum. Diğer tarafta da iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı ilmeğim var. Aradaki üç ilmeğimizin hemen burada bir tane arttırıyorum. on altı ilmeğimden sonra bir tane arttırdım. Aradaki üç ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç ilmeğimi örüyorum. Tekrardan bir tane arttırıyorum. Buralara siz belirleyici de takabilirsiniz. Şu şekilde hani yukarılarda karıştırmamanız için takabilirsiniz.
Ben de şurada takayım. Şurada da arttırma yapmıştık. Şimdi sonda iki ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sonda da iki ilmeğim kaldı. Hemen burada bir tane daha arttırma yapıyorum. İki ilmeğimi daha örüyorum. Arka yüzde bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Burada artma işlemimiz yok. Bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim sıra sonuna kadar. Örneğimin ön yüzündeyim. Burayı da e, belirlemek için şu başlangıç ipi bu tarafta kalıyor. Sol tarafımda kalıyor. E, örneğimin ön yüzündeyim. Tekrardan iki ilmeğimi örüyorum. İpimi şöyle çevirip bir tane arttırma yapıyorum. E, bunu saymadan iki ilmeğimizi ördük. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ilmeğimizi örüyoruz. Burada bir tane daha arttırma yapıyoruz. Şu şekilde. Arada beş ilmeğimizi örüyoruz. Az önce üç ilmeğimizi örmüştük. Şimdi beş ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimizi ördük. Tekrardan bir tane arttırma yapıyorum. Sonda iki ilmeğim kalana kadar aradaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sonda iki ilmeğim kaldı. Burada da bir e, ilmek arttırıyorum. iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arka yüzde bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Artma işlemimiz yok. Bu sıramızda düz olarak karşıya geçiyorum. Örneğimin ön yüzündeyim. Burada tekrardan artış yapacağız. iki ilmeğimi örüyorum. Bir tane arttırma yapıyorum. Arada on sekiz ilmeğimizi öreceğiz. Arttırmış olduğumuzu saymıyoruz. Ondan hariç on sekiz ilmeğimizi öreceğiz. iki, şunu saymıyorum. dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ilmeğimi ördüm. Burada hemen bir tane arttırma yapıyorum. Hemen arada yedi ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmeğimi ördüm. Tekrardan bir tane arttırma yapıyorum. Geri kalan ilmeklerimi örüyorum. Şu sonda iki ilmeğim kalınca bir arttırma daha yapıyorum. Arka yüzde de bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Sıralarımızı bu şekilde tamamlayalım. Arka yüzde de düz olarak ördüm. Tekrardan örneğimin ön yüzündeyim. Burada bir, iki, üç, dört diş haroşamız oluştu. Şimdi burada kırmızı ipimle devam edeceğim. Kırmızı ipimi ekliyorum burada. Kenarlarda artık artış yapmıyoruz. Sadece ortada bir arttırmamız kalıyor orta kısımda. Şu kenardaki ilmeklerimi düz olarak ortaya kadar örüyorum. on dokuz ilmeğimi örüyorum düz olarak. on dokuz ilmeğimi ördüm. Burada orta kısımda bir tane arttırma yapıyorum. Aradaki dokuz ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ilmeğimi ördüm. Bir arttırma daha yapıyorum. Kalan on dokuz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sıramı tamamladım. Örneğimin arka yüzündeyim. Burada bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Artık e, artma işlemimiz artma işlemimizi bitirdik. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bu sıramı ters olarak sona kadar öreyim. Arka yüzü bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Şimdi örneğimin ön yüzündeyim. Burada Selanik modelimizin zeminini hazırlayacağız. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Diğer ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir düz bir ters şeklinde bu sıramızı tamamlıyoruz. Sıramı bir düz bir ters şekilde tamamladım. Örneğimin arka yüzünde modeli oluşturmaya başlıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada ters gördüğüm ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi öne alıyorum. Düz gördüğüm ilmeği bir alttaki ilmekle beraber aynı anda örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Ters gördüğüm ilmeği ters öne alıyorum. Düz gördüğüm ilmeği bir alttaki ilmekle beraber ikisini aynı anda örüyorum. Tersi ters, düz ilmeğimi bir alttaki ilmekle beraber örüyoruz. Selanik modelimizi oluşturuyoruz bu şekilde.
Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Düzleri bir alttaki ilmekle beraber örüyoruz. Ters olanı ters. Arka yüzdeki sıramı tamamladım. Şimdi örneğimin ön yüzündeyim. Burada da aynı işlemi yapıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz ilmeğimi bir alttaki ilmekle beraber örüyorum. Ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Düz ilmeğimi bir alttaki ilmekle beraber örüyorum. Ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz. Ön yüzdeki sıramı tamamladım. Ee, bu şekilde modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Ön yüzde de aynı şekilde örüyoruz. Arka yüzde de aynı şekilde örüyoruz. Şurada sizlere göstereyim. Belirgin selaniklerimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı sıra olana kadar e, ön yüzde aynı, arka yüzde de aynı şekilde örüyoruz. Ters olanları ters, düz ilmeklerimizi bir alttaki ilmekle beraber örerek altı sıraya tamamlıyoruz. Ben de sıralarımı bu şekilde öreyim. Sıralarımı tamamladım. Selanik modelimiz ortaya çıktı. Şurada altı sıramı ördüm. Şu belirgin e, selaniklerimizi sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı da şurada altı sıra örmüş oldum. Şimdi e, örneğimin ön yüzündeyim. Şişimin üzerinde kırk dokuz adet ilmeğim var. kırk dokuz adet ilmeğimi e, bölümlere ayıracağım. Şu e, patiğimizin ön yüzünü yapmak için on dokuz ilmek sağa, on dokuz ilmek sola, ortada on bir ilmeğim kalacak. Şimdi on dokuz ilmeğimi örüyorum düz olarak. iki, üç, dört, bu şekilde on dokuz ilmeğimi öreyim. on dokuz ilmeğimi ördüm. Şimdi on bir ilmeğimi daha örüyorum. Şu ön kısım için on bir ilmek ayırdım ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinci ilmeğimle şu on ikinci ilmeği karşı taraftaki bir ilmeği beraber öreceğiz. Burada on dokuz ilmeğim var, artı bir tane şurada var. Bu iki ilmeğimi şu şekilde arka kısımdan beraber örüyorum. Burada kesim işlemine başlamış oluyoruz. Örneğimi çeviriyorum. Burada ilmeğimi şöyle e, ipim arka kısımdayken ilmeğimi karşı tarafa geçiriyorum. İpimi öne alıyorum. Aradaki e, on ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir tane şişimin üzerinde var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinci ilmeğimi karşıdaki ilmekle beraber aynı anda şu şekilde arkadan kesiyorum. İpimi arkaya alıyorum. İki ilmeği aynı anda şu şekilde örüyorum. Örneğimin ön yüzündeyim. Çeviriyorum örneğimi.
İlmeğimi örmeden alıyorum. Aradaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on birinci ilmeğimi karşıdaki ilmekle beraber ikisini aynı anda şu şekilde örüyorum. Tekrardan örneğimi çeviriyorum. İpim arkada, ilmeğimi karşı tarafa alıyorum. İpimi ön kısma çeviriyorum. Aradaki ilmeklerimi örüyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on birinci ilmeğimi ipimi arkaya alıyorum. on birinci ilmeğimi karşıdaki ilmekle beraber aynı anda örüyorum. Bu şekilde burun kısmımız oluşmaya başladı. Şurada şu görüntünün olması için kesimlerimizi e, modelin önüne arkasına göre ayarlıyoruz. Kesimlerimizi bu şekilde devam edeceğiz. Şu anda örneğimin ön yüzündeyim. İlmeğimi örmeden alıyorum. Aradaki ilmekleri düz olarak örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinci ilmeği karşıdaki ilmekle beraber aynı anda örüyoruz. Burada şu görüntü e, oluşması için kesimlerimizi bu şekilde yapıyoruz. Sağ tarafta ve sol tarafta on ilmeğimiz kalana kadar bu kesim işlemini devam ediyoruz. Şuradaki ilmeklerimiz de şuradaki ilmeklerimiz on tane olana kadar kesim işlemini e, bu şekilde tamamlıyoruz. Ben de bu şekilde sıralarımı öreyim. Sıralarımı tamamladım. iki, dört, altı, sekiz, on sağ tarafta, iki, dört, altı, sekiz, on sol tarafta, iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane orta kısımda kaldı. Şurada iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane düz örgüm var. Şimdi e, burun kısmı bitti. Burada örnek e, ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Burayı aşağıki kısımda düz olarak buraya kadar gelmiştik. Şimdi kalan ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. İlmeklerimi düz olarak ördüm. Örneğimin arka yüzündeki bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters olarak örelim. Sıramı tamamladım. Şimdi e, şu boğaz kısmını yapmak için ana kuzusu ipimi ekliyorum. Burada düz örgü olarak hem ön yüzde hem arka yüzde düz olarak bütün ilmeklerimizi öreceğiz. İstediğimiz e, yüksekliğe gelene kadar düz olarak örüyoruz. Sıramı düz olarak tamamlayayım. Arka yüzde de ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Önde de düz, arkada da düz olarak ilmeklerimizi örüyoruz. Ben e, bu patiğimde beş sıra olarak şu e, kısmı beş sıra olarak örmüştüm. Sizler de istediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. Ben de sıralarımı bu şekilde tamamlayayım. Sıralarımı tamamladım. Eğer ki sizler e, sayamazsanız, hani e, biraz zor oluyor bu iple saymak, yazabilirsiniz ya da şu şekilde elinizde şöyle hissedebilirsiniz. E, düz örgülerin dişlerine bir, iki, üç, dört, beş diş olarak ben ördüm. Şurada belli oluyor kabarık kabarık. Öyle de sayabilirsiniz. Ben, e, benim için bu uzunluk, e, yükseklik yeterli. Sizler ister fazla ister daha az da örebilirsiniz. Şimdi kesim işlemini yapacağım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi örüyorum. İlk ilmeğimi ikinci ilmeğimin üzerinden şu şekilde geçiriyorum. Tekrardan ikinci ilmeğimi örüyorum. İlk ilmeğimi ikinci ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Bu şekilde kesim işlemimi tamamlıyorum. Burayı çok bol e, ilmeklerle kesmeyin. Normal bir şekilde kesin ki boğaz kısmı toplasın. Bu ip zaten biraz e, tok duran bir ip. O yüzden burayı normal bir şekilde keselim. Patiğimin kesimini bitirdim. Bu şekilde patiğimiz oluştu. Şimdi dikim işlemini yapacağım. Şu şekilde burayı arka yüzden e, dikeceğim. Krem renkli ipim ile beraber şu şekilde ipim. Şuradan her iki taraftan iğnemi geçiriyorum. Şurada hemen ipimi düğümlüyorum. Burada bir iki düğüm atıyorum. Gerisini dikiyorum.
Şöyle karşılıklı olarak buraları dikiyoruz. Biraz yünlü e, ip olduğu için iğne biraz zor geçiyor karşı tarafa. Bu boğaz kısmını bu şekilde dikiyorum ben. Krem ipimle beraber boğaz kısmını diktim. Şimdi kırmızı ipimle beraber şu aradaki kırmızı yeri dikeceğim. İpimi buraya sabitledim. Kırmızı ipimi şöyle şuradaki e, ilmeklerin dişli ilmeklerden alarak karşılıklı olarak dikiyorum. Şu şekilde. Bu kısmı bu şekilde karşılıklı olarak dikiyoruz. Şu dişli kısımları aynı anda da alabilirsiniz. Tek tek de alabilirsiniz. Bu kırmızı kısmı bu şekilde dikiyorum. Kırmızı ipimle beraber de kırmızı yeri diktim. Şimdi tabanı dikeceğiz. Tabanı dikmek için e, patiğimin çeviriyorum şöyle içini dışına. Şöyle ön yüze geldik. Tabanı düzden dikeceğim ben. Şurada ipimi sabitledim. Şöyle karşılıklı şuradaki dişli ilmeklerle karşılıklı olarak tutturuyorum. Bu şekilde e, dikiyorum ilmeklerimi. Tabana geldiğimizde de tabana da aynı şekilde şurada karşılıklı ilmekleri e, birbirine tutturarak dikiyoruz. Ben de bu şekilde dikimimi tamamlayayım. Tabandaki dikimimi de tamamladım. İç kısımda ilmeğimi oraya sabitledim. Bu şekilde patiğimizi bitirmiş olduk. Şurada sizlere göstereyim. Umarım sizler de beğenerek örmüşsünüzdür benimle beraber. Çok güzel e, patiğimiz oldu. Yapan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.